Tanca şehrinden merhaba. Bugün Marjan'dayız. Şimdi şekerleri ve çikolataları, bir de sakızları kayda alacağım. Genelde yirmi beş dirhem, yirmi iki dirhem. Uygun olanlarda bir on iki dirhem, on üç dirhem. Sonra şu şekerlemeler var. Ben çocukken çok yerdim bunlardan. Bunlar da dört kırk beş dirhem diyor. Burada çok fazla e, diğer ülke ürünleri de var. O yüzden fiyatlar biraz yüksek olabiliyor. Mentos favorim ama elli bir nokta yetmiş beş dirhem maşallah. Marjan kartınız varsa kırk yedi doksan beş dirhem. Tridentlerin fiyatı uygun. iki buçuk dirhem. Kloretler de güzel. iki seksen. Flaşlar çok güzel. üç dirhemmiş. Bir de naneli. Bayağı iyi. Çileklisi var. Ay bu çok güzelmiş. Ne kadar. Bir ara çekiliş yapmayı düşünüyorum. Türkiye'ye gidecek birini bulursam. O zaman size, sizin için de bunu aldım. Bunlarla devam ediyoruz. üç doksan beş.
T'es rentré dans ma vie comme dans un freestyle. T'as voulu qu'on s'évade comme Bonnie and Clyde. J'ai voulu percer ton cœur en titane. J'ai vite compris que je n'étais pas de taille. Baby, alors, alors, on va où? On fait quoi? On s'enfuit, loin d'ici, on y va.
Bolarda yirmi beş doksan beş. Snickers'lar var. Şu on iki tanesi yirmi sekiz altmış beş dirhem diyor. Bounty var. Ay, bunlar çok güzel bu arada. Şu tane olarak satılanlar var. Bu da yine altı yetmiş. Altı çikolatalar var yine üç dirhem. Ha, şunlar da var. Şöyle. Bunlar da üç dirhemmiş.
Çok çok çok
Geldik poşetteki minnak top çikolatalara. otuz dirhem, otuz bir dirhem, yirmi sekiz dirhem, kırk bir dirhem. Kalitesine göre ve ülkesine göre değişiyor sanırım. Şöyle küçük çikolata var. <laughs> Çok sevimli. Bu da otuz buçuk dirhemmiş. Şöyle Oreo'lu bir çikolata var. on bir buçuk dirhem.
Quand ses yeux se sont posés sur moi, il m'a eu. Oh, mais je n'ose pas lui dire qu'il compte pour moi, je l'avoue. Oh, qu'il en faut plus pour partir avec moi, même si au fond je le veux. Eh, prends les devants et fais-moi rêver. Oui, j'ai réuni toutes mes affaires. On va où on fait quoi, on s'enfuit, on s'en va sans pour autant tout foutre en l'air. Une voix me dit non, n'y va pas d'un côté.
Eşim Fransa'dan getirmişti. Şu çikolata çok güzel. Böyle fresh bir tadı var. seksen dokuz doksan beş diyor.
Ça ne va pas, je m'en mordrai les doigts.
Elle est sexy raffine.
Sexy raffiné, sexy raffiné, sexy raffiné.
Elle est sexy raffine. Elle est sexy raffine. Chocolat, chaud, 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 chocolat, chaud, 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 chocolat, chaud, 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 chocolat.
Tam hediyelik. Ee, kırk, kırk dirhem. Almanya. Almanlar da güzel çikolata yapıyor.
Chaud, chaud, chocolat, chaud, chaud, chaud. Cette go m'a tué, assassiné, sexy raffiné, comme dans les films au ciné.
Ce gars m'a tué.
Şöyle bisküvi arası çikolatalar var. otuz dört otuzmuş. Bizde de lokum yaparlardı. Aslında lokumlu versiyonda satabilirler burada. Biri yapsın satsın. <laughs> Türkler, size sesleniyorum. Yapın satın buraya. Bu da otuz üç doksan beşmiş.
Sexy raffiné, sexy raffiné, sexy raffiné.
Elle est sexy raffine. Elle est sexy raffine. Chocolat, chaud, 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 chocolat, chaud, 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 chocolat, chaud, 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 chocolat, chaud, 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 chocolat.
Haftaya görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şok, şok, şokola.